Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi. Bugün sizlerle beraber Arzum AR5162 Revolution hava üflemeli saç şekillendiricisini deneyeceğiz. Çok keyifli bir video olacak. Sonuçta herkesin saç tipi farklı. Benim gibi saç tipi olanlar için çok güzel bir örnek bir video olacağını düşünüyorum ürünü almadan önce. Ürünü bir aydır kullanıyorum. Çünkü ilk başta denemek istedim. Sonra size göstermek istedim. Çünkü bu ürün bana PR değil, reklam değil. Kendim aldığım için bu şekilde deneyip orijinal fikirlerimi söylemek istedim sizlere. Şöyle üründen başlayayım ilk önce. Ürünü tanıtmaktan başlayayım. Ürünün görmüş olduğunuz üzere 5 tane başlığı mevcut. Şimdi hemen onları göstereyim. İlk başlığı bu şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Bu ana başlığı. Bu hava üflenen yeri. Bu kurutma başlığı. Şu şekilde arkadaşlar takılışı. Şurada ürünün giriş yeri var. Şu şekilde şunu aşağıya yapıyorsunuz. Bunu bir kere anlatacağım bu arada. Sonra bunu taktığınızda bunu bırakıyorsunuz. Ve daha sonra ürün çevirdiğinizde bu ses geldiğinde ürün artık ona tutuşmuş oluyor. Bu şekilde ürün 4-3 kademeli. İlk önce soğuk başlığı var. Sesini, her şeyinizi duymanızı istiyorum. Bu soğuk kademesinde. Bu sıcak kademesinde. Bu da sıcak ikinci kademesinde. Saçlarım kuru olduğu için kurutmasını şu an gösteremeyeceğim. Ama daha sonra bir Reels videosunda sizlere ürünü merak edenlere tanıtırım. Kurutması normal. Çok mükemmel değil ama benim saçlarım gördüğünüz üzere çok fazla yani. Benim normal kurutucu bile çok zor kurutuyor saçlarımı. O yüzden çıkartmasını göstermek istiyorum ürünün bir de sizlere. Çıkartmasında ürünü aşağı bırakıyorsunuz. Ve şu şekilde döndürdüğünüzde ürün çıkıyor. Diğer büyük başlığı bu şekilde. Ondan sonraki başlığı bu şekilde. Benim en çok kullandığım başlık bu arkadaşlar. Burası gerçekten çok kolay bir döndürme sağlıyor. Çok güzel bir volüm veriyor. Ondan sonraki diğer başlığı da bu şekilde. Ve şu şekilde de tarak mevcut. Evet arkadaşlar, saçlarımı tarayarak başlamak istedim.
Artık şekillendirmeye geçiyorum. Ürünü aslında çok sıcakken çıkartmayın diyorlar. Neden bilmiyorum öyle dediklerini. Ürünün biraz soğumasını bekleyip 15 saniye falan soğumasını bekledikten sonra ürünün başlığını çıkartacağım. İşte bu benim genel olarak kullandığım en sevdiğim başlığı bu. Başlıyoruz. Soğuk. Hızlı yapmak istiyorum ben. Hemen saçım bitsin diye. Şu şekilde devam ediyor. Bakın uçları gayet lüle lüle. Ve gördüğünüz üzere hiç diğer videolardaki gibi saçıma köpük sıkmadım. Ayrı bir şekillendiriciler falan sıkmadım. Bu şekilde oldu. İkinci kata geçiyorum. Bir de dikkatinizi çekerim. Saçımı telefondan bakarak yapıyorum. Fiyat performans ürünü diyebiliriz kısaca. Şöyle saçımı göstermek istiyorum. Bir sonraki videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizi seviyorum.